Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Tam çöl var. İyi oldu. Bu ne? H K M Crossman. Crossman kim? Oğlum Crossman kim? Allah Allah ya. Kitap ötüyor. Öleceksin mi? Fuck. Ne oluyor oğlum? Tehdit ediyorlar arkadaşlar beni. Bunlar hangi grup? H K M. H K M. Kim olabilir? H K M. Bunlar kim olabilir lan? Arkadaşlar çok kötü bir yerde doğmuşuz bu arada. Fark ettim. Odun yok. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Game Mode'dan odun almam lazım. Yoksa ben odun bulamayacağım. Odun alalım hemen bir tane ya. Şunu alalım bir tane altmış dört lira. Arkadaşlar neden derseniz odun bulamayacağız. Aldım bir tane, helal edin. Tamam, çok caz yapmayalım. Bas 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 amına. Galatasaray Cimbom'un uğruna baş koyduk yaşına. Neyse arkadaşlar hemen şuradaki taşları ben falan filan alalım. Yeni tarif keşfettik. Arkadaşlar gerçekten neden derseniz odun çıkmayacak abi bak burada. O da ne öyle lan. Arkadaşlar çok kısa yapacağım bu videoyu. Neden derseniz yetişmem lazım. Önemli bir şey var. Küfür eder miyim bilmiyorum. Ama benim küfürümü çok seviyorsunuz, bu yüzden hepinizi ben de çok seviyorum. Kanalımız son iki üç iki üç günde iki aboneye ulaştı. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sadece Minecraft çekmeyi düşünmüyorum. Başka kanallar yapacağım. Ber Oyun, Berat Oyun diye bir kanalım olacak. O kanalı da ee, Böyle genellikle Minecraft atacağız. Tüm oyunları atacağım. Standoff atacağım. Bir şey bir şey atacağım. Counter öğrenince Counter da atarım belki. Neyse şimdi onları düşünmeyelim. Biz videomuza bakalım. Bayağı kazdık ya, değil mi? Artık biraz kullanalım artık bunları, değil mi arkadaşlar? Şu oyunun sesini kısalım yoksa üçüncü dakikada kıstım arkadaşlar. Video altı dakika uzun. altı dakikadan uzun olur mu bilmiyorum. Neden derseniz çok acelem var. Bu yüzden böyle hemen kazmaya çalışıyorum her şeyi. Böyle hemen kazmam lazım. Çok acelem var. Sizin için be geç bile kalacağım. Fakat ona yetişmem lazım. Çok önemli. Hemen madene ineceğim. Biraz acelem var çünkü. Arkadaşlar bu moda gelecek artık tüm efsaneler. Marcus'un hapsettiği yer de yok. H K M arkadaşlar düşünün. K kim olabilir? Abi K kim olabilir ki? K acaba Crossman mi? Neden derseniz Crossman'i C diye başlıyor ama biz onu Crossman diye okuyoruz. Crossman olabilir o K. Lapis bulduk, harika. Muhteşem. Lapis bulmamız bayağı iyi oldu. Kazacağız tabii ki. Değerli madenler çıkacak arkadaşlar. Eminim. Lap-, lapis bulduysak demir memir de bulalım. Değil mi? Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı. Video artık altı dakikaya geçer mi bakayım? Geçer. Tamam. Tamam. Buraya doğru kazalım bence. Bu madenler çok değerli oluyor bunlar. Hayır ya, suya mı gittik? Biraz yana kazacağım. Su istemiyorum abi.
Buradan su çıkmaz inşallah. Hadi bakalım. Kadın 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 kadın. Ne katman karşısına varmaz inşallah. Bir tane maden çıksın ya. on dakika yapalım. Yapalım mı? Yapmayalım. Demir, demir. Yemin ederim demir. Mükemmel. Bu arada harbiden. Dugu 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 dugu. Ne yapacağız oğlum? Tamam, müthiş. Çubuk yapalım. Bak şurada bir demir daha var. Tamam gördüm, sinirlenmeyin. Onu alacağız. Altın. Tamam. Ama hayır. Demir kazma yapmamız lazım. Arkadaşlar. Vaktime bakayım, yetişmez. Arkadaşlar bu videodan bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.